Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir emanet videosuyla yine sizlerle arkadaşlar. Karamel Yapım imzalı Kanal yedi ekranlarının günlük dizisi olan Emanet dizisi başrol oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan gelen en yeni fotoğrafları topladık ve sizler için özel video hazırladık. Videolarımızı beğeniyorsanızsa kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başarılı oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan ve partneri Sıla Türkoğlu'nun uyumu çok muhteşem. Herkesin beğenisini toplayan başarılı oyuncularımızın muhteşem performanslarıyla Emanet dizisi reytinglerde tavan yaptı. Merakla beklenen yeni bölümler ardı arda çekilmeye devam ediyor. Bizden bu kadar arkadaşlar. İyi seyirler.